Bir teknoloji şirketinin genel müdür veya genel müdür yardımcısı düşünün ki bir hakem heyetinin, tüketici hakem heyetinin kendileri hakkında verdiği olumsuz karar ile ilgili hakem heyeti üyelerini veya başkanını arayıp onlara hesap sormaya kalksın ve üstüne bakanlığa şikayet etmekle tehdit etsin. Bu teknoloji mağazaları meydanın boş olması nedeniyle cüret konusunda o kadar seviye atlamışlar ki mahkeme yetkisinde olan hakem heyetlerini arayıp telefonla hesap sorma konusunda dahi bir utanma sergilemiyorlar. Bu ilgili firmanın adını vermeyeceğim. Çünkü avukat arkadaşlarımız arka planda hala bu konuyu görüşüyoruz. Çünkü ben bu işin peşini bırakmayacağım. Hangi teknoloji mağazası kendi ifadesiyle Türkiye'nin ne kadar büyük mağazası olursa olsun hiç kimse devletin yetki verdiği bir heyete, o heyetin üyelerine veya raportör olarak görev yapan devlet memurlarına böyle bulunduğu koltuğun verdiği güç ile üstten üstten kibirle fırça atar gibi hesap sorar tarzda konuşamaz. Onları tehdit edemez. Her şeyi geçtim. Bir tüketici hakem heyeti karar vermiş, mahkeme yolu açıktır demiş, olay bitmiş. Sen haklı olduğunu iddia ediyorsan mahkeme yolu açık. Git mahkemeye. Haklıydım ben de. Sonra da bu konuyla ilgili yanlış tespitte bulunmuşlar, adımızı lekelemişler dediğiniz heyetle ilgili gidin nereye istiyorsanız şikayette bulunun. Kaldı ki mahkeme yolunun açık olmasının da en temel amacı zaten bu. Peki bu teknoloji şirketinin derdi neymiş? Konu neymiş? Sizden ricam lütfen vaktinizi ayırın ve birazdan okuyacaklarıma kulak verin. Birazdan okuyacaklarım benim Word'e aktardığım karar metni. Ben önce bu metni sizlere okuyacağım. Sonra da bu bahsi geçen müdür veya müdür yardımcısı her kim ise o ne cüretle bir hakem heyetini arayıp da hesap sormaya kalkmış bu ifadeler üzerinden haklı mıdır haksız mıdır, hadi bir de siz değerlendirin bakalım bu konuyu diye. Hadi gelin. Tüketici şikayet dilekçesi ve X firmasının savunma belgesi okunmuş, detaylar incelenmiştir. Tüketicinin şikayetine konu olan telefonun yetkili servis tarafından sıvı teması iddiası neticesi savunma yapan X firması, Y firması adlı yetkili servis noktasının servis raporuna atıfta bulunarak savunma yapmış ancak iddiaları ispat niteliğinde bir kısa video kaydı ve bunun gibi görsel delil sunmamıştır. Öncelikle belirtmek gerekir ki heyetimiz üstlenmiş olduğu görev kapsamında konuya hakim bir başkan eşliğinde alanında uzman komisyon üyelerinden oluşmakta ve tüketici elektroniği konusunda ileri düzey teknik donanıma sahip konumdadır. Yapılan bu açıklamalara ilaveten her şeyden evvel hukuktaki en temel ilkelerden birisi olan müddei isnadını ispatla mükelleftir hükmü kendilerine yetki verilmiş olan seçilmiş işletmeleri de kapsamaktadır. Bu noktada şu hususa bir açıklık getirilmelidir. Yetkili servisler mevcut yasa ve yönetmelikler kapsamında müteselsil sorumlulukları bulunmaması ve temel olarak aslında markaya, marka hakkına veya ithalata yetkili olan şirketlere sözleşme ile bağlı olan bağımsız olmayan işletmelerdir.
Ortada bir marka var. Bu markanın ithalatçısı şirket var ve bu şirketin seçip belirlediği bir yetkili işletme var. Dolayısıyla tarafsız bir işletme değildir. Denetlemeye de açık olmamaları nedeniyle bugüne kadar alışılagelmiş mantık ile yetki verilmiş bu işletmeler ispata gerek duymadan tüketicilerin ürünlerini aslı astarı olmayan beyanlar ile garanti dışı bırakmakta ve konuyu sürekli olarak ücretli hizmet kulvarına zorlamaktadır. Bahsi geçen beyanlar heyetimiz tarafından daha evvel tespitleri yapılan gerçek dosyalara dayanmaktadır. Verilen bu bilgiler doğrultusunda yetkili servislerin ürünlerle ilgili tespitlerinin sadece yazı ile yapılmalarının temel nedeni de budur. Yetkili servisin iddiası ispata muhtaç konumda ve şaibelidir. Yapılabilmiş bir tespitin ispatını sunmak ilgili branşta kesinlikle zor değildir. Özellikle bilişim ürünlerinde yetkili servislerin sundukları hizmetlerin değişik açılarda yüksek çözünürlüğe sahip, sahip sabit kameralar eşliğinde ve kesintisiz video kaydı eşliğinde yapılmalıdır. Eğer tüketici ürününde sıvı teması var ise bu durum kesintisiz yapılan kayıtlara yansıtılmalı ve tüketiciye, aynı zamanda savunma isteyen devlet görevlilerine delil olarak sunulmalıdır. Aksi durum her zaman ispata muhtaç kalacaktır. Zira bu konularda fotoğraf da güvenilir delil niteliği taşımamakta. Zira öncesinde sonrasında ürüne neler yapıldığı, yapılacağı bilinememekte, bilinemeyecek durumdadır. Bunlara ilaveten yetkili servis raporu incelendiğinde sıvı teması kaynaklı olarak üründe hasar oluştuğu iddialarının yanı sıra nedense ürüne şarj yapması gereken adaptör ve hatta bu adaptörün data kablosunun dahi değiştirilmesi gereken unsurlar arasında yer almaktadır. Şimdi bakın, telefonda sıvı teması var diyor bu yetkili servis, ancak telefondaki sıvı temasından dolayı şarj adaptörü ve aradaki data kablosunun da yine bu sıvı temasından etkilendiğini iddia ediyor. Bu ürün selde mi kalmıştır ki telefonun hem kendisi hem kablosu hem de adaptörü aynı anda sıvı temasına maruz kalmış, ancak bu sel evdeki sadece telefonu bozmuş, diğer hiçbir ürüne zarar vermemiş durumdadır. Cep telefonlarında adaptör olarak bilinen şarj güç üniteleri temel elektronik prensibinde S M P S yani Switch Mode Power Supply mantığı üzerinde çalışır ve bu ürünlerin kısa devre koruma özellikleri mevcuttur. Bu dosyanın mahkemeye gitmesi durumunda Sayın Mahkeme Başkanı'na delil olarak sunulmak üzere bir S M P S sistemin çalışma prensibi ve batarya şarj ünitelerinin kısa devre koruma faktörüne dair yirmi sekiz üç iki bin yirmi iki tarihinde saat on dört elli dolaylarında kısa video çekilerek durum teknik bir dil ile yine izah edilmiştir. Yapılan açıklamalar çerçevesinde yetkili servisin görev suistimali içerisinde olduğu ve içi boş, ispatsız, dayanaksız bu belgeye göre X firmasının savunma yaptığı da anlaşılmaktadır. Yukarıda açıklanan sebepler doğrultusunda tüketicinin talebinin kabulü gerektiği mütalaa edilmektedir denmiş burada. Bu bir teknik görüş yazısı. Benim bununla ilgili çekineceğim, sakınacağım, hiç kimseden saklayacağım bir durum yok. Bu yazı bana ait bir teknik görüş yazısıdır. Heyete sunulmuştur. Heyet de imzalamıştır. Kaldı ki ben de aynı heyetin üyesiyim. Biz bu tarz durumları neden yaptığımızı daha önce açıkladık. Devletimizin yönetmelikte verdiği Yetki sayesinde hakem heyeti içerisinde yetkinliği bulunan bir üye var ise dosyaların bilirkişiye gitmesine gerek yoktur hükmü çerçevesinde ben de bir heyetin resmi bir üyesi olarak teknik görüş yazıyorum, heyete sunuyorum. Heyet bunu onaylıyorsa altına heyet üyeleri olarak imzamızı atıyoruz. Şimdi dostlar, burada değinilmesi gereken asıl husus şu. Konu ne? Sıvı teması. Herhangi bir teknoloji mağazasının sattığı, herhangi bir markanın yetkili servisinin bu üründe sıvı teması var deyip garanti dışı bıraktığı bir telefon. Bu telefon ile ilgili hakem heyetine müracaat eden bir tüketici ve tüketici talebinin şurada açıklanan sebepler ve hatta dosyanın mahkemeye gitmesi durumunda sunulacak delil nitelikli bir ispat videosu dahilinde tüketici lehine heyet karar vermiş. Peki sonra ne olmuş? Bu karar taraflara tebliğ edildikten sonra taraflardan ağırına giden taraf bu belgede yazan cümlelerden rahatsız olmuş. Bu belgede bizim o çok büyük olan markamızın adı geçmekte. Siz bizim markamızı kötülemektesiniz. Siz nasıl olur da böyle şeyler yazarsınız diye heyetten hesap sormaya kalkıyor. Veya raportör arkadaşlarla, memur arkadaşlarla görüşerek bana göre kişisel beyanımdır, hadsiz bir girişimde bulunuyor. Şimdi bu beyefendiye sormak lazım. Şöyle bir soru soralım. Bakın çok güzel bir açıklama yapılmış. Denmiş ki yirmi sekiz üç iki bin yirmi iki tarihinde saat on dört elli dolaylarında kısa video çekilerek durum teknik bir dil ile yine izah edilmiştir. Ne için? Dosya mahkemeye gidecek olursa Sayın Mahkeme Başkanı ne oluyor dediğinde buyurun Sayın Başkan durum budur diyebilmek adına biz üzerimize düşen yükümlülüğü yerine getirmişiz. Bu bizim görevimiz. Bizim görevimiz bu zaten. Yani nasıl oluyor da bir teknoloji mağazasının müdürü, genel müdürü her neyi ise arayıp da devletin bir organından hesap sormaya kalkıyor ve aynı zamanda bakanlığa şikayet edeceğim sizi diye şikayet edebiliyor. Benim bu videoyu çekme sebebim ne biliyor musunuz dostlar? Biz bütün teknoloji mağazalarına veya yer sağlayıcılara, adı her ne olursa, Teknosa olur, Vatan Bilgisayar olur, N on bir olur, Çiçek Sepeti olur, Böcek Kutusu olur. Her türlü bu mecrada yapılan her türlü haksızlıkla ilgili biz bu kanalda içerik üretmiyor muyuz? Evet, üretiyoruz. Ben bu kanalda sizleri özellikle tüketiciler bakın şu konulara dikkat edin diye uyarmıyor mu? Evet, uyarıyorum. Artık meydanın boş olduğunu ve yasa ve yönetmeliklerin mutlaka revize edilmesi gerektiğine dair neredeyse iki yıla yakın zamandır ben burada bas bas bağırmıyor muyum? Evet, bağırıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu'nun ve bu kanuna bağlı olan Garanti Belge Yönetmeliği, Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği, Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliği, bütün bunların revize edilmesi gerektiğini biz burada defalarca söylemedik mi? Söyledik. Neden? İşte bu yüzden. İşte bu yüzden. Bakın, hem suçlu hem güçlü. Arkadaş, mahkeme yolu açık mı? Açık. Niye mahkemeye gitmiyorsun da heyeti telefonla arayıp tehdit ediyorsun? Ben benim anladığım dilde bunun Türkçesini izah edeyim size. Bakın, çok sağlam bir koltukta oturuyorum. Çok da büyük bir markayız.
Ona göre. Siz bir memursunuz yani sonuçta. Aslında doğru. Telefonda konuşan değerli dostlarım. Bu arada ben bu videoyu çekiyorum ama dostlarım bana gönül koyar mı koymaz mı bilmiyorum. Çünkü e, haberleri de yok böyle bir içerik üreteceğimden. Bütün bu değerli dostlarım, sizler adına mücadele eden bu değerli dostlarım devlet memuru insanlar. Veya belli bir e, konumda belli bir pozisyonu olan insanlar. Dolayısıyla haklı olarak tedirgin oldukları şeyler olabiliyor. Dolayısıyla bu şahıs belki de o nedenle burayı arayıp gövde gösterisi yapıyor. Güç gösterisi yapıyor. Ayağınızı denk alın. Bundan sonraki kararları ona göre yazın. Yoksa sizi rahat bırakmam. Ha, peki. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu cümlelerim tehdit olarak algılanmasın. Sadece olacakları söylüyorum size. Bakın ben şurada neyi nasıl yazdıysam bundan sonra aynı şeyleri aynı doğrultuda yazmaya devam edeceğim. Eğer devletimiz bana teknik görüş sormaya devam ederse benim tavrımdan da çizgimden de değişen bir şey olmayacak. Ancak şu olabilir. O çok güçlü koltuğu sayesinde veya farklı bağlantıları sayesinde bilemem. Başarır. Belki beni bu heyetten attırabilir. Olabilir. Adem Helvacı artık bir hakem heyetinin komisyon üyesi olmayabilir. Tamam. Bu bitti. İçişleri Bakanlığımıza şikayet edebilirler. Derneğimizi kapattırabilirler. Fethiye Bilinçli Tüketici Derneği. Arzu ederlerse sicil numaramı falan da buyursunlar. Altına yorum yazsınlar. Ray Adem Helvacı ulaş bize diye yazıvereyim onlara da sicil numarasını ki ya derneğimizi bulmak çok zor bir şey değil. İçişleri Bakanlığı'na müracaat ettiklerinde gayet rahatlıkla bizi bulabilirler. Tamam, o da, o da kabul. Soruyorum, YouTube'a ne yapacaksınız? Adem Helvacı'ya ne yapacaksınız? Topuklarıma mı sıktıracaksınız o noktadan sonra? Nasıl olacak? YouTube'a mı gideceksiniz? YouTube genel merkeze gidip bu adam bir devletin resmi belgesinde bizim adımızı geçirmiş mi diyeceksiniz? Ya adımızı kötüle, kötülüyorsunuz dediğiniz şey nedir? Bu devletin resmi bir kararı. Bir tane sana geliyor, bir tane ona gidiyor. Yani seksen beş milyonluk Türkiye Cumhuriyeti'nde iki kişiden bahsediyoruz. Yani adınızın bu kadar büyük olduğunu iddia edip hassasiyetinizin de bu kadar önemli olduğunu ortaya koyuyorsanız eğer sosyal mecrada sizinle ilgili yazılan yazılara niye aynı hassasiyetle cevap vermiyorsunuz madem öyle? Ne yapıyorsunuz? Bütün o sosyal mecrada sizinle ilgili yazılanları tek tek arayıp tehdit mi ediyorsunuz onları da? Böyle mi ilerliyor yani sizde işler? Bakın daha bu konuyla ilgili söyleyecek çok şey var. Bu raporda o kadar güzel şeyler yazıyor ki dostlar. Çok da çok da nokta atışı tespitler olmuş. Basit bir soru soruyorum size. Bu telefonda sıvı teması var ise gerçekten bunun ispatı aynen burada yazdığım gibi çok mu zor? Değil. Devletin hakem heyeti senden savunma istediğinde elindeki delili dosya, dosyaya eklemeyi gerek görmüyorsan eğer hesap sorman gereken yer bir hakem heyeti mi yoksa senin kendi hukuk birimin mi? Ben senin yerinde olsam, o değerli müdür, müdür yardımcısı kimse onu söylüyorum. Ben sizin yerinizde olsam hukuk servisine derdim ki ya kardeşim ne biçim iş yapıyorsunuz? Şimdi bu, buradaki şikayet belli. Bu adamların da yaklaşımı belli. Yani burada bir kopyala yapıştır cevap yazacağınıza buyurun yetkili servisimizin tespitleri bunlardır diye hakem heyetini kale alıp da onlara delil niteliğinde belgeler sunmanız çok zor bir şey miydi? Ya da şöyle mi düşünmemiz lazımdı? E yok ki sunsunlar. O zaman şöyle mi düşünmemiz lazımdı? E, sıvı teması yoktu ki zaten ispat etsinler. Bakın burada çok önemli bir cümle var. Bu önemli cümle de şu. Bahsi geçen beyanlar heyetimiz tarafından daha evvel tespitleri yapılan gerçek dosyalara dayanmaktadır.
Ben size hatırladığım bir tane dosyayı söyleyeyim. Çok iyi hatırlıyorum o dosyayı. Neden iyi hatırladığımı da söyleyeyim. Aynı teknoloji mağazasının da yine o telefonu ödemek zorunda kalmışlardı. Yine aynı yetkili servis yüzünden ödemek zorunda kalmışlardı. Yine aynı gerekçeden dolayı ödemek zorunda kalmışlardı ve ben o teknik görüşü yazarken şu cümleyi kurdum. Bakın bu kararlar gidiyor ya onlara. Sadece bu kararı okumuyorlar. Daha önceki kararlarımızı da okudular sonuçta. Ben orada dedim ki bakın buradaki suistimal yetkili servisin olmasına rağmen yasa ve yönetmelik buna uygun olmadığı için yetkili servise yaptırım uygulayamıyoruz. Tüketicinin talebi her ne kadar ürünün garanti dahilinde onarımı yönde olsa da Türk Medeni Kanunu ikinci madde gereği artık güven karinesi yıkılmıştır. Bu telefonun aynı yetkili servise gönderilmesinin güvenilirliği yoktur. Dolayısıyla her ne kadar konudaki resmi sorumluluk kendilerinde olmasa da malın ayıpsız misli ile değişimi satıcı firma tarafından yerine getirilme, getirilmelidir diye daha önce karar yazdık. Ve dosyayı neden iyi hatırladığımı söyleyeyim size. Bir şehidimizin dosyasıydı o yüzden. Bir asker şehidimizin, Allah gani gani rahmet eylesin, telefonu incelemek için istediğimizde telefon ekranında bir asker fotoğrafı görmüştüm. Allah rahmet eylesin, bir teğmendi. Aa dedim, asker ailesi misiniz deyince tabii karşıda yüzler buruldu. Yani tabii ki bilerek yapmadım, bildiğim konu değildi ama meğerse şehit bir ailenin telefonuymuş. Evladının fotoğrafını koymuş telefona. Oradan dolayı çok iyi hatırladığım bir dosyaydı. Ama kararı alırken duygusal davranmamıştım dostlar. Bu dosya içeriğinin aynısıydı konu. Yetkili servis de aynı yetkili servisi, söyleyeyim size. Belki hangi servis olduğunu tahmin edenleriniz olabilir. Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyorlar. Telefon gidiyor. Ben o telefonu binoküler altında inceledim. Tek tek fotoğraflarını çektim, videolarını çektim. Hatta şu an söylersem çok açık etmiş olurum. O yüzden çok nokta atışı sizi yönlendiremiyorum ama benim içeriklerim içerisinde o, o konunun videosu var. Hatta hatırlarsanız üründe sıvı teması olmadığını heyet olarak ispat etmemizin yanı sıra yetkili servisin sıvı teması nedeniyle bundan iki sene önce bin sekiz yüz elli lira tamir ücreti istediği telefonda sıvı teması olmadığını heyet olarak ispat etmekle birlikte velev ki sıvı teması olmuş olsun değiştirilmesi gereken parça şuydu dedikleri parçanın yine biz ilgili markanın fiyat listesinden altmış sekiz lira yetmiş dört kuruş gibi bir maliyeti olduğunu da heyet olarak ispat etmiştik. Yine bunun da dosyada kayıtlara geçmesini sağlamıştık. Bakın biz bir karar yazıyorken arkada kılı kırk yarıyoruz. Yani her şeyde attığımız her adımı da mümkün olduğunca belli başlı e, ispatlara, delillere dayandırıyoruz. Neden? Çünkü böylelerinin karşımıza çıkacağını biliyoruz. İleride hesap sorarlarsa diye benim bu bilgisayarda bir klasörüm var. Ya ileride hesap sorarlarsa, ya ileride bir saygıdeğer hakimimiz hop Hakem heyeti bu ne biçim dosya? Nerede bunun ispatı diyecek olursa değerli başkanımıza, sayın hakime sunmak üzere benim bu bilgisayarda kayıtlı klasörlerim var. Her bir tüketici için tek tek ben onların ayrı ayrı kayıtlarını tutuyorum. Bunun yıllar öncesine ait bile kayıtları ben hala saklarım ne olur ne olmaz diye. Peki ben bir basit vatandaş olarak bunları yapabiliyorken bu bahsi geçen Türkiye'nin en büyük markasının, Türkiye'nin en büyük yetkili servisinin tezgahlarına bir kamera sistemi kurmaları bu kadar mı zor sizce dostlar? Ya da şöyle genel bir mantıkla bakalım konuya. Sadece benim yazdığım dosyalardan bugüne kadar on tane telefon ödemiş olsunlar. Bu telefonlarda işte üst kalite telefon olsun, yirmişer bin liradan iki yüz bin lira zarara uğramış olsun bu firma mesela. Ya bakın basit bir şey soruyorum ben. Çok basit bir şey soruyorum. İspatını sunun, dosya değerlendirilsin, sizin lehinize yazılsın. Şimdi bu malumun ilanı. Devlet sizden savunma istiyor ve diyor ki arkadaş bak böyle böyle bir şey olmuş. Ne diyorsunuz? Lütfen hani siz de gerekli argümanınızı, dokümanınızı ne sunacaksınız? Buyurun siz de sunun. Heyet de ona göre bunu değerlendirsin. Şimdi heyet neye göre değerlendiriyor? Kopyala yapıştır bir savunma yazısına göre. Ne var bu yazının içinde? Malın ayıpsız sayılabilmesi için şu olması lazım. Bu. Ya zaten bu tarz firmalardan gelen, hukuk birimlerinden gelen öyle diye düşünüyorum. Yazıların çoğu aynı şekilde. Anladığım kadarıyla bir yerde metin olarak tutuyorlar, kopyalıyorlar, yaz, yapıştırıyorlar. Sadece isimler, tarihler ve markalar değişiyor. Biz bunu istemiyoruz ki. Tüketici yaşadığı her şeyi dakika dakika, saniye saniye anlatıyor. Biz de size diyoruz ki lütfen buyurun siz de anlatın. Delilleriniz varsa siz de sunun. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Gelen cevap kopyala yapıştır. E, dosyada benim bunu değerlendirebileceğim bir şey yok. Ne yapıyoruz? Ürünü incelemek istiyoruz. Ürünü inceliyoruz. Kayıtlarını sunuyoruz. Karşı tarafın yani yetkili servisin beyanlarının tutarsızlığını ispat ediyoruz. Ortaya koyuyoruz. Bakın ispatı da burada videoda. Buyurun, bir S M P S ünitesinin çalışma prensibi budur. Gördüğünüz gibi aha bu da sıvı teması. Bak sıvı teması olunca gördün mü? Aha şu oldu, bu oldu. Kaldı ki dostlar siz de biliyorsunuz ki Instagram'da, YouTube'da kısa video olarak ben bunları da yayınladım. Bakın sıvı temasına maruz kalan bir güç ünitesi ne oluyor diye yayınladım. Patlıyor muymuş dedikleri gibi tuzlu suda denedik, tatlı suda denedik. Direkt kısa devre ettik birbirine, öyle denedik. on beş yıl önceki güç kaynağında denedik. Yeni üretilmiş güç kaynağında denedik. Bunların tamamını denedik, ispat ettik, yayınladık. Öyle bir şey yok dedik. İspat, ispat, ispat. İspat edilmemiş bir konu ile ilgili yetkili servisin ağzından çıkan iki, iki çift lafa inanıp itimat edip kararı onların lehine, onların lehine vermemizi isteyen bir düşünce yapısı var bizim karşımızda. Ben neden konu başlığını böyle seçtim? Evet, bu üstü kapalı bir tehdittir dostlar. Tehdit ediliyor hakem heyetleri. Bu sadece ben büyük markayım diyenlerde olmuyor ki. Ben şu kuruluşa mensubum diye de yapıyorlar aynı şeyleri. Devlet memurlarının işleri zor. Hani biz tüketiciler olarak oturduğumuz yerden diyoruz ki Allah bu heyetin cezasını versin diyoruz. Bilmiyoruz ki heyet üyelerinin tepesinde ne var, neler oluyor kim bilir. Şimdi ne yapacak bu memur arkadaşlar? Veya şöyle değerlendirin. Çok özür dileyerek söylüyorum. Buradan bir kibir, ego algılanmasın. Her hakem heyetinde de bir Adem Helvacı yok ki böyle üzerlerine birisi geldiğinde çıkıp da sosyal mecrada langır langır her şeyi söylesin. Ya boş verin dostlar, uğraşmayalım. Bir dahakine şöyle yazalım deyip geçmediklerini nereden biliyoruz? Hani ben öyle yapılıyor demiyorum. Ama böyle bir şey olmadığını veya olmayacağını nereden biliyoruz? Peki bu kişiler, bu şahıslar bu gücü nereden alıyor? İşte onun kararını siz verin dostlar. Ve tekrar aynı yere geliyor, dayanıyor konu. Az önce yarım kaldı. Bakın sadece benim yazdığım dosyalardan iki yüz bin lira zarar ettiğini düşünün bu şirketin. Oraya o kamera, o telefon tamir tezgahına iki tane kamera kurmanın maliyeti nedir sizce?
Bakın ilk defa olmuyor bu diyorum size. Yıllardır böyle. Bakın bir işletme sahibi olarak düşünün veya o çok büyük olan markanın tek genel müdürü, en genel müdürü benim diyen dost, dostu düşünün. O şirketin çıkarlarını düşünen birisi olarak şöyle yapmanız gerekmiyor mu? Bu arada bir parantez açacağım, onu da söyleyeyim size. İlginç olan taraf ne biliyor musunuz dostlar? Bu raporda yazılan her şey yetkili servisle ilgili. Yani yetkili servisin şaibeli davrandığını söylemişim ben. Ancak malı satan büyük mağazaların en büyük müdürü isyan ediyor konuya. Ben de diyorum ki bakın bu yetkili servislerin müteselsil sorumluluğunun olmaması nedeniyle istedikleri gibi cirit atıyorlar meydanda. Dolayısıyla onlara dur diyecek bir güç lazım. Biz de bunu yapıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi o zaman bu en büyük müdürün şunu yapması gerekmiyor mu? Ya beyler, biz yıllardır sırf bir delil, ispat sunulmadı diye gereksiz yere değiştirilmemesi gereken telefonları değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ya bir çalışma yapın ya da bu yetkili servislere söyleyin. Bakın ben müdür olsam söylerim. Söyleyin o yetkili servise. Ya gerekli altyapı yatırımlarını yaparlar ya da biz bundan sonra çalışmıyoruz onlarla. Çok mu zor? Bu dosyadaki bahsi geçen şaibe yetkili servisle ilgili. Yani ben burada yetkili servisin tespitinin şaibeli olduğunu söylüyorum. Hala da bu sözümün arkasındayım. Bu tespit şaibelidir. Ben size bir soru soracağım. Bir ürün var. Bu ürünle ilgili ithalatçı firmanın yetki verdiği bir işletme var. O malın kapağını açmaya yetkili tek firma onlar. Bakın heyet olarak biz dahi açamıyoruz, onu söyleyeyim size. Çünkü devlet bize öyle bir yetki vermemiş. Ee, ne yapıyoruz? Dışarıdan sıvı temasının maruz kalınabileceği noktalarda binoküler altında işte dört x'te, iki x'te veya sekiz x'te tespitler yapıyoruz. İşte kendimizce e, test aygıtlarımız var. Bunları değerlendiriyoruz, kullanıyoruz. Zaten raporda e, gerekli donanıma sahibiz diye belirtilmesinin sebebi de bu. Evet, gerekli donanıma sahibiz. Tüketici elektroniği ile ilgili yaşanan uyuşmazlıklarda uyuşmazlıkların çözülebilmesi yolunda kullanılacak teknik donanıma klima, beyaz eşya, elektronik, cep telefonu, bilgisayar, bütün bunlara sahibiz. Evet, nasıl sahibiz? Var benim hepsi de o yüzden. Ben de bu heyetteyim. Ben bu heyetteysem benim elimde olan bütün imkan heyetin de elinde var demektir. Ha, ne olurdu? Yine var olurdu saygıdeğer heyetimizin elinde bu imkan. Ne olurdu? Ben olmadığımda bilir kişiye yönlendirilirdi. Bilir kişinin elindeki teknik donanımla bu tespitler yapılırdı. Yani bize ne lazım? Sıvı teması var diyorsan o sıvı temasının var olduğunu ispat etmen lazım. Olay bu kadar basit. Hiç kimseyi telefonla arayıp da saygısızlık etmenize bile gerek yok. Kimseyi tehdit de etmenize gerek yok. Bakın o tehditlerle ilgili ben arka planda bir daha söylüyorum. Avukat arkadaşlarımla görüşüyorum. Biz de gereken adımları atacağız bu konuyla ilgili. Sizin heyeti şikayet edebileceğiniz bakanlık var ise bizim de sizi şikayet edebileceğimiz bakanlık var. Ben bu işin peşini bırakmayacağım, açık ve net söylüyorum. Ne zaman ki o değerli müdür, kim olduğunu bilmiyorum, aynı kanaldan arayıp o değerli memur dostlarımdan özür diler. Haddimi aştım, kastım o değildi. E, anlık sinirle yaptım, şöyle oldu, böyle oldu der.
Tamam derim, konuyu kapatırım. Aksi durumda bu, bu videoyla da bitecek zannetmeyin. Ben yasal adımları atacak olmamın yanı sıra sosyal mecrada bu konuyu değişik kulvarlarda da işlemeye devam edeceğim. Ve bu noktadan sonrasında o özür gelmezse firmanın adını da paylaşacağım. Bu noktadan sonrasında artık ne kadar büyük müdürse o da kendi hesap vereceği kişiyi düşünsün. Veya ben buranın en müdürüyüm, benden büyüğü yok, firmanın da sahibi benim diyorsa o zaman hesap vereceği halkı düşünsün kardeşim. Orası beni ilgilendirmiyor. Tekrar tekrar aynı yere geliyoruz. Nereye geliyoruz? Ben bir müdür olsam, böyle Türkiye'nin en büyüklerinden olan bir teknoloji mağazasının müdürü olsam benim yapacağım şey belli. Bitti. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Bugüne kadar sadece benim yazdığım dosyalardan iki yüz bin liralık e, bir değiştirme yaptılarsa, bu kadar zarar ettilerse kararları onlar da okumuyor mu? Az önce söyledik. Ya arkadaş ya biz kaçıncıdır aynı karardan ürün değiştiriyoruz. Ya hukuk servisi. Alo. Ya arkadaş bu nasıl iş ya? Siz bu kararları okumuyor musunuz kardeşim? Bak adam oraya yazmış. Ne yazmış adam? Aslında burada satıcı taraf sorumlu değil. Ancak yasa ve yönetmelik bizim yetkili servise yaptırım uygulamamız için müsait değil. Dolayısıyla değişimi satıcı taraf yapmalı demişim. Niye yazmışım ben bunu? Ben bunu sadece bu bahsettiğim markaya yazmıyorum ki. Farklı birkaç markada da aynısını yazdım. Sebebi ne biliyor musunuz dostlar? Suistimal, art niyet, affedersiniz ama çakallık. Burada tamamen yetkili serviste ama derdini satıcı çekiyor. Ben de biliyorum bunun haksızlık olduğunu. Yönetmelik böyle. Ben ne yapabilirim? Yönetmelik böyle yani. Defalarca söyledik. Bu yönetmelikler revize edilmeli dedik. Yetkili servislerin müteselsil sorumluluğu yoktur ilkesi. Kaldırın kardeşim. Yok, böyle bir saçmalık yok. Karar alma yetkisi olan birinin hesap verme sorumluluğu yok. Nasıl, nasıl oluyor böyle bir şey? Ben yetkili servisim, sıvı teması var. E yokmuş, yalan söylüyormuşsun. E ne yapayım? E adam bu kadar rahat. Çünkü bir yaptırımı yok bunun. E sen hala bu adamlarla böyle çalışıyorsan, sen kalkıp da bu bahsi geçen yetkili servise ya gerekli altyapı yatırımını yaparsınız ya da ben artık sizinle çalışmıyorum ya da bu yatırımı yapan başka birine vereceğim yetkiyi demiyorsan, çünkü bu yetkileri siz veriyorsunuz veya sizin çalıştığınız firmalar veriyor, orası da bizi ilgilendirmiyor. Ya biz burada nasıl sesimizi duyurmaya çalışıyorsak birey olarak hem de koltuğumuz ve paramız gibi bir gücümüz olmadan siz o koltuklara ve o paralara sahip, o güce sahipken bunu gayet rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Ne istiyoruz biz? Arkadaş sıvı teması diyen servis bunu ispat etsin diyoruz. Ya bu anlaşılması bu kadar zor bir şey değil. Ben yarım saattir niye konuşuyorum burada? Bu bile bir saçmalık. Ben bu kadar bu videoyu izleyen bu kadar insanın vaktini niye çalıyorum? Bu bile saçmalık. Benim bunu izah ediyor olmam bile büyük saçmalık. Yani iki bin yirmi iki yılındayız. Yetki verdiğiniz işletmeler hala M D F masa üstünde telefon tamir ettik diye bir şeyler yapıyorlar. Ortada delil yok, ispat yok, şahit yok, hiçbir şey yok. Sonra dosyalar sizin aleyhinize çıkınca nasıl bir cesaretse bu, nasıl bir cüretse telefon açıp devletin memurunu tehdit ediyorsunuz siz ya.
Bunu burada bırakmayacağım. Ya o özür gelecek ya ben bu konuyu yürütebildiğim kadar yürütüp büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Dostlar sizlerin de bu konuda desteğini rica ediyorum. Başlığı lütfen abartılı zannetmeyin. Gerçekten bu bir tehdittir, başka bir şey değildir. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Mahkeme yolu açık olarak kapatılmış bir dosyada mahkemeye gidip haklı olduğunu ispat etmek varken eğer sen kalkıp da devletin hakem heyetini arayıp onlara gövde gösterisi yapıyorsan bu tehdittir, başka bir şey değildir. Desteğinizi bekliyorum dostlar. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.